Abo! Ne buldun sen? Göster bakayım bana. Koş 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 koş. Ne varmış orada? Ne var orada? Aç bakayım, aç şu dolabı aç, göremedim ben. Aa! Buğra abinin kumbaraları mı? Dur dur dur. Ne yapacağız? Açacağız. Sen dur burada. Ben alacağım, tamam mı? Bekle. Şu çok ağır galiba. Ay ay ay, çok ağır çok ağır çok ağır çok ağır. Dur dur dur. Dur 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 dur. Sen onu alamazsın, o daha ağır. Dur. Dur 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 tamam. Buğra abi dışarıdan gelmeden biz Buğra abinin kumbaralarını açacağız. Ama bir örtü getirip buraya sermemiz lazım. Çünkü paraları üstüne dökeceğiz, tamam mı? Berat inan ki ben de bilmiyorum bu kumbaraların içinde ne var, kaç para var bilmiyorum. Açalım mı? Aç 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 aç. Aç aç. Aç yavaş aç, dikkatli aç. Çabuk Buğra abi gelmeden açalım çabuk. Abo. Bak bir de paketlemiş paketlemiş, üstüne de kaç para olduklarını yazmış. Kaç tane var? dört beş on, ona da yap. Onlar kaç kuruş? elli kuruş. Bak ne kadar düzenli saklamış, gördün mü? Ne kadar düzenli biriktirmiş.
Hayır bunda.
Dur bunu da açalım. Bunu boşaltmamız lazım galiba. Bakayım. Bakayım. Abo! Nasıl biriktirmiş? Aferin Buğra abiye. Ne kadar para biriktirmiş. Ama Buğra abi görürse bizi mahveder, mahveder. Boşaltma onu, boşaltma. Paketlemiş çocuk. Abi boşaltmasaydın. Çocuk paketlemişti. Bari çabuk çabuk boşalt, çabuk onu da toplayalım bunları. Ama ellerimizi yıkamamız lazım, tamam mı? Ondan boşaltacaksın. Ya boşaltmasaydın Buğra abi. Aha. Berat, Buğra abi geldi Berat.
Berat sen ne yaptın?
Tamam tamam Buğra abi. Buğra abi biz bir şey.
Ben buna çok zor toplamıştım ama.
Tamam Buğra abi biz bir şey yapmadık. Berat sadece bulmuş. Senin dolabında bulmuş. Kumbaraları bulmuş. Ondan sonra buraya boşalttı. Biz nasıl ayıklayacağız bunları tekrar?
Neden boşalttınız ya?
Ya tamam biz Berat'la onları teker teker ayıklayacağız. Tamam mı Berat? Değil mi oğlum?
Berat bari onu boşaltmasaydın ya. Berat ben çok üzüldüm bu duruma. Ama bir daha bana ait olan bir şey elleme, tamam mı?
Ay Berat abi sana kızmıyor. Sen mi abiye kızıyorsun? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz bunları teker teker ayıklayacağız. Bu arada Buğra'nın bu kadar para biriktirdiğini ben de bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Aferin sana oğlum. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.